Uymazsa değişimi yapabiliriz.
Yo yo, bedeni tam. Biliyorum.
Kız arkadaşınıza mı alıyorsunuz?
Hediyesini verirken teklif edeceğim.
Aa, ne güzel.
Alo, ne yapıyorsun?
İyidir, ders çalışıyorum.
Hadi ya. Ya hadi bırak artık, yarın sınav var ya.
Son çırpınışlar bunlar.
Ya kızım uzmanlar ne diyor dinlemedim mi sen hiç? Sınavdan bir gün önce gezin tozun kafanızı dağıtın diyor.
Onu abin gibi parlak öğrenciler için söylüyorlar canım, benim için değil.
Ya Cemre hadi uzatma artık. Hadi gel ben seni alayım da bir aşağı inelim sahile. Hı? Hem temiz hava da alırsın, biraz beynine oksijen gider.
Ay bahçede çalışıyorum zaten, yeteri kadar hava alıyorum.
Hey, evdeyim. Oturacağım diyorsun yani.
Evet.
İyi tamam, hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Bay bay. Naci abla hayırlı işler, ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
Abla bunu alacağım ama param yok ya.
Paran yoksa bırak.
Ya ne olur yarın vereceğim ya, söz.
Veresiye yok, hadi yallah.
Ya ne olursun bak anneme götüreceğim, hasta kadın ya.
Aa, nesi var annenin?
Sorma ya. Çocuk düşürdü.
Yallah terbiyesiz.
Hadi yarın vereceğim sana, görüşürüz abla.
Hele bir verme de göreyim, babana söylerim. Bir de dalga geçiyor. Hayta.
Kuzey? Kuzey ne yapıyorsun orada? Gelsene. Ne oldu oğlum? Niye geldin?
Ben yarın için sınavda başarılar
Güney de onun için gelmiş. Birlikte son birkaç bir şeye bakıyorduk beraber.
Evet.
Ne oldu? Niye bu kadar şaşırdın?
Yani siz şimdi şey misiniz?
Söylemedin mi Kuzey'e?
Niye söylemedin?
Yani ne bileyim söylemeye gerek duymadım. Ben anladın zannettim.
Ben anlamamıştım.
Kimseden saklamıyoruz aslında. Okuldaki herkes biliyor.
Neyse size kolay gelsin. Yarın da sınav için başarılar diliyorum.
Ara verdik, gel işte.
Görüşürüz.
Hadi devam ediyoruz.